Merhaba Kartal çocuklar. Ben Mevhibe İnönü Alerji Kreşi'nden Melike Tuğba öğretmen. Evet, öncelikle müzik dersimize başlamadan önce diğer videomuzda size bir bilmece sormuştum, hatırlıyor musunuz? Evet, ben bir hatırlatayım isterseniz. Altında dört teker, üstünde yük çeker. Bunun cevabını düşündünüz umarım. Evet, hazırsanız söylüyorum. Bilmecemizin cevabı otomobil. Şimdi sizinle beraber bir müzik etkinliği yapacağız. Ama bu müzik etkinliği özel bir müzik etkinliği olacak. Çünkü bu müzik etkinliğinde en değerli ve kıymet verdiğimiz annelerimiz için özel bir şarkı öğreneceğiz. Hazırsanız şarkımıza geçelim.
Güneşin anası çok, her evin çilesi çok. Analar çeker yükü, kimsenin bilesi yok. Güneşin anası çok, her evin çilesi çok. Analar çeker yükü, kimsenin bilesi yok. Gelin çiçek verelim, yollarına serelim. Sevgi dolu türkülerle annemize verelim. Sevgi dolu türkülerle annemize verelim.
Evet çocuklar, bu güzel türküyü annelerimize söyledik. Bu güzel türküyü öğreniyoruz. Annelerimize Anneler Günü'nde armağan ediyoruz. Ne diyorduk? Evde kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın çocuklar.